Merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tahmin edin. Burada böyleyse hapishaneden kaçıyor oynuyoruz. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Başladık. Böyle gidiyoruz. Buraya bastık. Ne oldu? Neydi yeşil üstünde? Anlayamadım. Buraya basayım. Ha, şurası geldi. Buradan gidiyoruz. Bu arkadaşlar, artık ben günde bir video çekmeye karar verdim. Emirhan C T N gibi. Bu galiba kaç yaşımı bilmiyorum da. Ben bunu bir de tam bilmiyorum arkadaşlar. Bak şuraya gideceğiz. Tam tam anladım. Ama aslında şu şeye gitse. Gitti. Buradan parkur yapacağız. Öldüm. Arkadaşlar şuraya çok gidiyor ya. Tamam. Buralar kolay. Merdivenden çıktık. Yine mi aynı yerden? Bıktım bu yerden. Bu arkadaşlar açı değişiyor. Baktım. En başa mı döndürüyordu? Acımasızca en başa gönderiyor. Acımasız. En başa gönderiyor ya. Göndermemiş. Hadi. Hadi şuradan çıkayım. He? Tamam. Arkadaşlar günde bir video gelecek. Her gün saat beşte. Sen niye buraya geldin?
Sahne ona gelmişim. Altta rozet geldiği için oradan baktım. Arkadaşlar bu kolay bir obiye benziyor. Bunu bitirebilirim. Hmm. Bu ne peki ya? Tamam. Buradan gidiyoruz. Buradan çıkıyoruz. Sen bu aynı Berli'ye benziyor. Ber Berli. <coughs> Ben bunu sabah çekiyorum. onda falan zaten gördünüz. Tamam, böyle diyoruz. Evet. Ben niye oradan zıplamış? He, bu da koştu. Bu ama kolaymış koş. Ama çok hızlı yapıyorlar. Buralar kolay. O sırada ölen ben. Bitmiyor mu lan? Bitti. Yani on ikiye falan geldim. Bu ne ya bu kadar karışık. Hı? Ne oldu ki anlayamadım. Arkadaşlar bu çok zor ki bunu anlayamadım ki nasıl geçeceğimi. Ben buradan canavar. Tamam.
Tamam. Geçtim geçtim. Tamam arkadaşlar, geçtim. Anlayınca o olayı bir şey. He. Arkadaşlar bu harbi Berli. Şuraya gidecekmiş. Düşecektim. Tamam, ne oldu şimdi orada? Basamadık mı? Buradaki lazerler. Şimdi olayı anladım. Burası neresi? Ama harbi bu Berli. Arkadaşlar ama oradan oraya koşmak imkansız ki. Geldi yine. What? Nasıl öldüm abi ya? Ne yapacağım? Abi ama orada hızlanıyor ya. Bak yine geldi. Ağzını vururum he. Mal kafa. Ben şu an yürüyorum normal. Ve kafamı geçtim galiba. Geçtim. Ölmedim. Ben burada birazcık bekleyeceğim arkadaşlar. Geçtim. Buraya bastım.
Harbi Berlin'i yapmışlar. Nasıl geçeceğim burada? Anlayamıyorum ki. Lan vallahi geçilmiyor. Mesela bak olsam. Labirent gibi bir şey yapmışlar. Çıkıyor mu lan? What the What the? Oğlum nasıl geçemiyorum? Tamam, buraya kadar da gelmiyor. Buradan çıkacakmış. Bitti mi oyun? Harbiden parkur bu kadar uzun mu? Burada ne yapıyorum? Hı, anladım. Ama obiler de yani uğra uğraşıcı. Evet. Yes, açıldı. Oyun mu bitti, ne oldu anlayamadım ki burada.
Ama bu çok zor. Arkadaşlar öldüremiyorum. Oyunu bug'a soktum. Niye bu arkadaşlar gelmiyor? Öldürdü. Bug'a girdi oyun bir anda. Bunu da anlayamadım. Son bir parkur falan. Bunda adını başta hapishaneden kaçış koyarım. Bitti mi oyun? Arkadaşlar bitmiş. <coughs> Evet arkadaşlar. Ya bitti mi? Bunlar nereye gidiyor? <coughs> Ne bitmesi arkadaşlar, bitmemiş. Daha çok parkur varmış lan.
E biz buraları yaptık ki. Arkadaşlar oyun bitmiş. Böyle buraları biz yaptık zaten, bunlar da o zaman gelmez. Reset falan diyorlar. O zaman bu kadar çok video gelmişsin sizin. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Bu yirmi yedi Haziran saat beşte yayınlanacak Perşembe günü. <coughs> O zaman bay bay. Bay bay. İyi kalın. İyi ilerleyin. Bir şey bulamadım. Geronimo.